Üstümüzdeki başımızdakileri atıp birazcık rahatlamaya çalıştık. Arkamda seyir terasını görüyorsunuz. Birazdan oraya gideceğiz. Levent Köyü'nü bitirdik şu anda. Gezdik, sohbetlerimizi ettik. Oraya doğru yol alıyoruz şimdi.
Arpa buğday çeç olur. Aman arpa buğday çeç olur. Güzeller güleç olur. Aman güzeller güleç olur. Meyil verme güzele. Aman meyil verme güzele. Aman ayrılması güç olur. Yavrum ayrılması güç olur. Aman döne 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 yar geliyor. Yavrum güle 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 yar geliyor. Aman döne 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 yar geliyor. Yavrum güle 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 yar geliyor. Arpa buğday seçerim. Aman arpa buğday seçerim. Yolum budur geçerim. Aman yolum budur geçerim. Kınamayın ahbaplar. Aman kınamayın ahbaplar. Yavrum güzelleri seçerim. Vallah güzelleri seçerim. Aman döne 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 yar geliyor. Yavrum güle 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 yar geliyor. Aman döne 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 yar geliyor. Yavrum güle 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 yar geliyor.
Seyir terasına geldik. Seyir terası hakkındaki gereken bilgiyi abimizden alacağız. Abicim burası ne zaman yapıldı? Nasıl yapıldı? Çok gelen oluyor mu? Turistik açıdan zengin bir yer mi?
Levent Vadisi Malatya merkezine 45 kilometre uzaklıkta güzel bir gezi, piknik alan yerimiz. Sağlamlık çok sağlam. Üstünde hoplama, zıplama gibi de serbest. Halayla çekebilirsiniz. Burası 2010 yıllar arasında Ulvi Saran'ın girişimlerine yapılmış, bu şekilde duruyordu. Daha sonra Ali Kazgan Belediye Başkanımızın girişimlerine buraya biraz kendisi de çaba göstererek, restore ettirerek bugünkü şu anki halini aldı. Ve burası da her geçen gün daha da çoğalıyor. Rağbet daha fazla.
Şimdi sağlamlık ne kadar sağlam abi? Bize mesela de ki işte bomba atarsan patlar, şu olursa patlar.
Ben şu anda yok.
Ne seviyeye kadar?
Mesela ben 100 kiloyum. 100 kiloyu kaldırıp yere bıraktığınız zaman 200 kilo olur. Ve 200 kiloyu taşıyor. Burası aşağı yukarı.
Aman abi böyle fazla zıplamayalım. Daha genciz ya.
Burayı biz bilmiyoruz da bize denilen bura inşaat alanındayken üstüne iki tane araç çıkartmışlar.
Hı hı.
Biz görmedik ama biz yeni geldik buraya. Yalnız buranın o kadar sağlam olduğunu söylüyoruz.
Buraya da emeğe geçenlere her şimdiyken Allah razı olsun. Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Yani üstünde atla koştursak hiçbir şey olmaz.
Allah'ın izniyle bir şey olmaz.
Peki burada mesela gelenler çok oluyor mu? Turistler olsun, öğrenciler olsun, Malatyalılar olsun.
Türkiye'nin her yerinden insanlar geliyor. Meraktan, güzelliği görmek için, rahatlamak için, huzur bulmak için geliyor ve etrafa bu görüyorsunuz doğayı. Çok güzel. İnsanın gözüne, ruhuna hitap ediyor. Buraya genelde Urfa'da, Antep'te, Türkiye'nin hemen hemen her ilinde geliyorlar.
Yabancı turist?
Turistlere gelince turistler kafile olarak geldiği zaman karavanalarıyla buraya uğruyorlar. Tostlarını, yemeklerini yiyorlar. Buradaki olan yiyeceklerimizden, içeceklerimizden ikram ediyoruz. Ve huzurlu bir şekilde yollarına devam ediyorlar. Ve tüm Malatya ve Türkiye'deki tüm herkesi de buraya davet ediyoruz. Buyursun gelsinler.
İnşallah gelmeleri dileğiyle. O zaman değerli izleyenler, şimdi buranın sağlamlığını test edeceğiz. O zaman dans.